Bu Tuğçe Bulut vardı. Onun abisinin dükkanı daha çalışıyor mu?
He, aynen duruyor.
Senin yanındaydı çünkü.
Duruyor.
O hani kapalıydı ama ben gelirken.
Erkek de saat 10'a doğru açıyor.
Ha, ona doğru mu? Baktım kapalı, bu da mı kapatmıştım acaba?
Sabah iş olmuyor ya, akşamüstü oluyor.
He. Nasıldı aranız? İyi miydi? O velilerden kimseyi göremeyeceğim ha.
Görürsün ama daha erken.
Senin çocukların dersler pek iyi değildi ama acayip şeylerdi, böyle sosyaldiler ya.
Evet, göçerler.
Yani o 23 Nisan gösterisinde yani bayağı bir hazırlandılar, şey yaptılardı. Okulun belki de en iyisi onlardı işte. Ama kaydetmiştim ben kamerayla da, sonra kamera kayboldu ama bilgisayarda şey var büyük ihtimal. Yakında yayınlarım yani o şeyi, 23 Nisan görüntüsü. Belki de. Yani.
Yakında kardeş çıkalım.